Konusuydu aslında bu içerisinde.
Evet.
Hocam yine e, biraz daha kozmolojik meselelere e, devam edelim oradan. Enbiya Suresi otuz ikinci ayet. Bu konuda yine çok çarpıcı ayetlerden bir tanesi. Kur'an'ın olağanüstülüklerini ortaya koyan ayetlerden bir tanesi. E, Allah'ın gökyüzünü korunmuş bir tavan olarak kıldığı, gökyüzünün korunmuş bir tavan kılındığı ifade ediliyor. Ve e, insanların onun delillerinden yüz çevirdiği söyleniyor ayette. E, bu ayetten ne anlamalıyız?
Şimdi burada bu ayette muhteşem bir şey. Şimdi Emre Hocam, yani burada program yapıyoruz da Allah'ın gökyüzünü korunmuş tavan kılması sayesinde yapıyoruz programı. Yani bir baba çocuğuna sarılırken, iki arkadaş oynarken bunları da hep düşünebiliriz. Bu ayetleri bir de bu gözle de düşünmek lazım. Yani bu ayetlerin, evet onu söyleyeyim sonra tabii detayına gireceğim. Yani bu ayetlerin hiçbiri Kur'an sadece bir mucize oluştursun. Bak hiç kimsenin söyleyemediği şey Kur'an söyledi diye söylenmiş ifadeler değil. Aslında bu ayetlerin içeriğini üzerine düşündüğümüzde onlar da müthiş ibretler de var. Müthiş olağanüstülükler de var.
Aynı zamanda Allah'ın yüce sanatına da tanıklık etmiş oluyoruz burada.
Tabii. Tabii. Yani üstümüzdeki göğün katmanları var aslında. Birçok katmandan oluşuyor e, üzerimizdeki gökyüzü. Ve güneşten gelen zararlı ışınlar, meteorlar buradan süzülüp de güneş dünyamıza geliyor. Dikkat edin, ve yararlıları süzülüp geliyor, zararlıları eleniyor. Eğer atmosferimizdeki o koruyucu özellik olmasa, atmosfer üzerimize koruyucu bir tavan olmasa, şu anda burada ve dünyanın herhangi bir yerinde bir insanın yaşaması mümkün değildi. O zararlı ışınlar anında insanlığı ve canlılığı yok ederlerdi. Ve bunların da etrafında, şimdi atmosferin o tabakaları var, işte troposfer gibi, stratosfer gibi tabakaları. Onların da daha üstünde manyetik bir alan var, Van Allen, Van Allen kuşakları dediğimiz. Dünyamızın merkezinde oluşan işte demir gibi e, metallerden dolayı dünyamızın etrafında Van Allen kuşakları oluşuyor. O Van Allen kuşakları da aynı şekilde dünyamıza gelen, güneşten gelen o zararlı ışınları, oradaki e, güneşten gelen o belli rüzgarlar var. Onlarla ilgili gelebilecek öldürücü yapıyı e, durduruyorlar. Ve dünyamızda yaşayabiliyoruz. Bu çok enteresan bir şekilde. Biz baktığımızda gökyüzüne böyle şeffaf bir şey görüyoruz. Değil mi? Ama onun işte koruyucu bir tavan olduğunu söylenmesinin bugün inceliğini oldukça iyi anlamış vaziyetteyiz. Bir ifade daha var burada, enteresan ifade. Tarık Suresi on birinci ayet. Bununla ilişkili olduğunu kanaatindeyim. Geri çeviren gök diye geçiyor. Şimdi gökyüzü bu koruyucu özelliğiyle geri de çevirir. Nasıl geri çeviriyor? İşte su mesela dünyamızdan buharlaştığında suyu geri döndürüyor.
Zararlı ışınları ise güneşten gelen yine geriye doğru çeviriyor. Yani koruma özelliğini de bu Tarık suresindeki on birinci ayette ifade edildiği gibi geri çevirici özelliğiyle gökyüzü yapıyor. Aslında bu geri bir de uzay aşağı yukarı eksi iki yüz yetmiş derece. O kadar soğuk bir uzay. Eğer ki o koruyucu ıı, atmosferimiz olmasa, dünyanın geri kalan özellikleri olmasa, o koruyucu tavan kılınmış olmasa soğuktan da burada yaşamamız mümkün değil. Onu da düşünmemiz lazım. Yani o zararlı ışınlarla beraber o soğuğa karşı da dünyayı bir yandan koruyucu özelliği var. Her an işte düşünüp de bir yerden yani bu gökyüzünü korumuş olduğu sürekli bizim Allah'a hamd etmemiz için de bir özellik. Yani e, her an biz bunun sayesinde yaşıyoruz. İşte kameraman arkadaşlar bunun sayesinde çekim yapıyorlar. Seyircilerimiz televizyonun başında bunun sayesinde bizi seyrediyorlar. Buna bir yandan şükrederken bir yandan bu ayetin olağanüstü yapısına, o dönemdeki insanların aklıyla bu inceliklerin bilinemeyecek olmasına rağmen Kur'an'da yer almasına da hayreti birleştirebiliriz.